Merhaba arkadaşlar. Nurdan Albayrak Eroğlu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Şanlıurfa ve Gaziantep yöresine ait frenk tavası tarifi vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zillerini de açmayı unutmayınız. Dilerseniz şimdi hiç bekletmeden tarifimize geçelim. Tarifimiz için kullanacağımız beş yüz gram dana kıyma, bir adet çok ince doğranmış kuru soğan, beş altı dal yine çok ince doğranmış maydanozumuz var. iki üç dilim ekmek içi, bir tane yumurta ve köftemizin baharatı için birer çay kaşığı pul biber, karabiber, toz kırmızı biber, kimyon ve kekik, bir tatlı kaşığı da tuz ilavesi edeceğiz. Tepsimize dizerken de aralara çeri domatesi, bir tane çarliston biber, bir tane kapya biber ve arpacık soğanları dizeceğim. Esasında frenk tavası domates kebabı olarak bilinir. Ancak benim elimde çok fazla domatesim olmadığı için geri kalan malzemeleri biber ve e, arpacık soğanıyla tamamlayacağım. Yine tercih meselesi, siz eklemeye de bilirsiniz. Şimdi hemen tarifimize başlayalım. İlk önce köftemizi hazırlayacağız. Böyle uygun bir kabın içerisine köftemi alıyorum, kıymalarımı. Üzerine sırasıyla soğanımı, ekmek içimi, maydanozumuzu, yumurtamızı ve baharatlarımızı ilave ediyorum. İçerisine sıvı yağ katmayacağım çünkü üzerine de yağ gezdireceğiz. Bu yüzden çok fazla yağlı olmasını istemiyorum. Şimdi köftemizi yoğuralım. Oldukça pratik hazırlanıyor. Akşam yemeğinde frenk tavası, domates kebabı, her iki isimle de adlandırılıyor. Bu şahane yemeği akşam yemeğinde menünüzde bulundurmanızı tavsiye ederim. Eğer vaktiniz varsa yapmış olduğunuz bu kıymayı biraz dinlendirirseniz daha güzel şekil alacaktır. Benim şu an vaktim yok. O yüzden hemen köfte yapım aşamasına geçeceğim. Evet. Şöyle bir borcam tepsime alıyorum. Öncelikle köftelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Aralarına domates ve biberlerimi dizeceğim.
Dilerseniz bu tarifi sadece soğan ve köfteyle hazırlarsanız Gaziantep yöresine ait e, soğan kebabı yapmış olursunuz. Tarifte hiçbir değişiklik yok. Domatesle yaptığınız zaman domates kebabı, soğanla yaptığınız zamansa soğan kebabı olarak adlandırılıyor. Geri kalan malzemesi, hazırlanışı, her şey aynı. İkisini bir arada karışık da yapabilirsiniz. Ben şu anda ikisini bir arada karışık yapmış olacağım. Hem domateslerim var hem arpacık soğanlarım var. Böyle gördüğünüz gibi ceviz büyüklüğünde köfteler hazırlıyorum. Malzemelerinizi kişi sayısına göre arttırıp azaltabilirsiniz. Tarifimde kullanmış olduğum malzeme ölçülerini videomun altındaki açıklamalar bölümünde bakabilirsiniz. Oradan not edebilirsiniz. Köftelerimi bu şekilde dizdim. Şimdi aralara diğer malzemelerini ekleyeceğim. Süsleme tamamen sizin kendi tercihinize göre değişebilir. Şimdi elimdeki malzemeleri eşit bir şekilde süslemeye çalışacağım. Şöyle köftelerim çiğ kalmasın diye üzerlerine bastırıyorum. Tepsimi bu şekilde doldurdum. Şimdi üzerine hafif bir sos hazırlayacağım. Şimdi sosumuzu hazırlayıp üzerine gezdireceğiz. Böyle bir kase içerisine, elinizde varsa biber salçası, benim elimde yok. Şöyle kendim hazırlamış olduğum kapya biber sosum var. Bir kaşık bundan ilave ediyorum.
Bir yemek kaşığı da domates salçası ilave ediyorum. Ve bunu açmak için üzerine yarım çay bardağı kadar su ilavesi ediyorum. Çok fazla su koymamıza gerek yok. İçerisinde domatesler de suyunu salacağı için. Şimdi bu sosumuzu şu şekilde tepsimize tüm malzemelerin üstüne gelecek şekilde dağıtıyoruz. Ve bunun üzerine biraz zeytinyağı gezdireceğiz. Elinizde sıvı yağ varsa o da olur. Dilerseniz sosun içerisine de ekleyebilirsiniz. iki yemek kaşığı kadar yeterli olacaktır. Şimdi bu frenk tavamızı önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü kızarıncaya kadar pişirmeye götürüyorum. Şanlıurfa ve Gaziantep yöresine ait meşhur frenk tavamız pişti arkadaşlar. Yaklaşık kırk kırk beş dakikada yüz seksen derece ayarda pişti. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Farklı video ve tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.